Toprak, sen ne yaptığını sanıyorsun? Böyle eşyalarını alınca bitecek mi her şey?
Sen bana yalan söyleyip o kadını dost tuttuğunda bitti zaten her şey.
Ya bütün kabahat bendeymiş gibi konuşmasana Toprak. Sen acına kaptırdın kendini. Benim halimi düşünmeden çektin gittin. Ben de erkeğim sonuçta.
Ne istiyorsan onu yap.
Benim tek istediğim sensin Toprak. Sen gidersen nefes alamam ki ben. Bırak konağı, parası da batsın. Gel evimize geri dön. Ben de yolumu bileyim.
Bitti artık Sıtkı, bitti.
Toprak, aslan gibi adamı yalvartmaya utanmıyor musun kızım? Sen evine, barkına, kocana sahip çıksaydın bunların hiçbiri olmazdı ki. Toprak, öfkeyle kalkıp zararla oturacağına bir dur, bir düşün.
Düşünecek bir şey yok. Müsaadenizle.
Toprak! Bu kapıdan çıkarsan geri dönüşün zor olur.
Nazlım gittiğinden beri beni bu evde tutan bir şey yok zaten.
Toprak. Ne oldu kızım? Ne bu halin?
Katiyen olmaz. Hemen gidip dilekçeni geri alacaksın. Evli kadınsın. Boşanıp adını dula çıkartmak ne demek? Ele güne karşı rezil mi olacaksın?
Kızın dediklerini duymadın mı Remzi?
Sen arka çıkma şimdi şuna.
Yeter baba. Asıl bu yaptıklarına ses çıkartmazsam rezil olurum. Kadına ev tutmuş diyorum sana.
Tutar tabii. Sen önce kendine bak. Kocanı bir başına bırakırsan kurda kuşa yem olur. Kendi düşen ağlamaz kızım.
Yeter baba. Bu olanlarda sen de en az Sıtkı kadar suçlusun. Bir tek annemin tedavisine yetecek kadar paraya giderim Hancıoğlu'na demedim mi sana? Sen bile tutmuş parayı Sıtkı'yla paylaşıyorsun. Biz seninle böyle mi anlaştık?
Dur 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 dur. Ne parası?
Ne anlaşması?
Güya süt parası senin tedavin için kullanılacaktı. Ama babamla Sıtkı aralarında paylaşıyorlarmış. Sıtkı da o parayı metresine yediriyormuş.
Ya sen ne biçim bir babasın? Kızının acısını aldırmadan sütünü mü sattın? Hem de cebine harçlık yapmak için. Ha o da yetmedi. Damadı da mı yoldan çıkardın kör olmayasıcı adam?
Sıtkı'yı bu işe sokan ben değilim. Oğlan kendisi öğrenmiş. Geldi zorla payını istedi. Bir şey diyemedim. Kocası diye ses çıkaramadım, verdim.
Ben sana ne diyeyim deli Remzi? Senin için ömrümü çürüttüm. Bir gün gurur duyulacak bir adam olamadın. Şu haline bak. Adam olup kızlarına kol kanat gereceğine, sütünü satıp bir de paranın üstüne kondun ha. Tüh! Rezil herif.
Bir dakika anne. Süt parasını sen almıyor musun?
Ya kızım, sen söyleyene kadar benim hiçbir şeyden haberim yoktu ki. Hem zaten bütün tedavimi devlet karşılıyor benim.
Baba böyle bir şeyi bana nasıl söylemezsin?
Aa, yeter! Analı kızlı karşıma geçip onu niye söylemezsin, bunu niye demezsin? Sanki her şeyin en iyisini siz biliyorsunuz. Al işte. Olan biten meydana çıktı. Bundan sonra ister gidersin konağa, ister gitmezsin. Ama beni karıştırmayın bu işe. Sanki kafana silah dayadım. Ne haliniz varsa görün.
Toprak, gitme kızım. Kal yanımda. Bak ablan da gelir. Hep birlikte sararız yaralarımıza.
Olmaz anne, gitmem lazım.
Neden yavrum?
Sen ümitlenmeyesin diye sana söylemedim. Yusuf Bey söz vermiş. Sana böbrek bulacakmış.
Sana mı dedi? Duy da inanma. Kesin bu da babanın yalanlarından biridir.
Sadece babam söylese inanmazdım. Ama ablama söylemiş Yusuf Bey. Ablam bana hayatta yalan söylemez.
Bak bu doğru işte. Cidden bulacaklar mı Toprak? Kurtulacağım mı bu illetten ha?
Bulacaklar anne. Kurtulacaksın inşallah.
Aç açıkta değilsin ama ana yüreği işte. Sen yemeden boğazından geçmiyor Toprak. Seversin sen zeytinyağlısın, hadi ye.
Sen söylemesen hiç aklıma gelmeyecek. Sabahtan beri bir lokma koymadım ağzıma.
Aa, olur mu öyle şey kızım? Sen emzikli kadınsın. Aç aç dolanılır mı? Yoksa iyi bakmıyorlar mı sana konakta? Vallahi hiç üşenmeden gidip kavga ederim o teyzenle. Sen acılarını bırakıp kendini düşünmeden gidip paşalarını doyuruyorsun. Değil iki lokma, seni el üstünde tutmalılar.
Kimsenin aç bıraktığı yok anne. Gözleri gibi bakıyorlar bana. Teyzem de.
İyi.
Hele Yusuf Bey'i bir görsen. Öyle iyi bir insan ki. Ne istesem hemen yapıyor. Zaten en başta o izin vermez bana kötü davranmalarına.
Aman kızım aman. İyisine iyidir de erkektir nihayetinde. Sana uzak Allah'a yakın olsun.
Niye öyle dedin ki şimdi?
Ben seni bilirim Toprak. Bin derdin altında da kalsan sesini çıkartmazsın. Ama bir kere de gideceğim dedim mi kimse seni durduramaz. Sıtkı'yı boşayacağım dedin ya, bilirim ki yaparsın. Ama annen olarak uyarayım kızım. Dul kadın olmak çok zordur. Erkekler hemen başka bir gözle bakmaya başlarlar insana. E belli ki sen o konakta daha çok kalacaksın.
Anneciğim konuştuk ya bunu.
Tamam kızım tamam. Ama kulağını aç beni iyi dinle. Bu Yusuf Bey'le ilgili söylenmedik dedikodu yok. Yani kadınlara düşkünlüğü, çapkınlığı herkesin dilinde. Zaten öyle olmasa gayrimeşru çocuğu olacağına evlenip yolu yordamında yapardı her şeyi, değil mi kızım?
Hiç de öyle değil anne. Kim ne diyorsa Yusuf Bey'i çekemediği içindir. Ben onu tanıdım. Öyle beyefendi ki ne bana ne ablama bir kez olsun yan gözle baktığını görmedim. Hem öyle olsa bizden farklı şeyler beklese ben orada kalır mıyım hiç? Sanki beni tanımıyorsun.
Doğrudur kızım.
Kızım, ne o? Selamı sabaha da mı kestin benimle?
Sen benim babamsın. O yüzden sana saygıda kusur edemem. Ama sana çok kırgınım baba. Çünkü bana yalan söyledin. Hem de annemi kullanarak. O yüzden seni hiç affetmeyeceğim.
Bak kızım. Kızım, bak bir dinle. Şimdi sen bana kızgınsın. Ama gün dönüp de benim yaşıma geldiğinde anlayacaksın neyi neden yaptığımı. Benim tek derdim var sizlerin mutluluğu. Bir baba evladından ne ister? İyi olması, hoş olması, gerisi boş.